Bir gün kedi, karga, yılan ve insan aynı ağacın altında karşılaştı. Her biri kendi yolundan ilerliyordu ama birbirlerini yargılamaktan da geri durmadılar. Karga kediye döndü. "Sen nankörsün," dedi. "Seni besleyenleri unutur, yalnızca kendi çıkarının peşinden gidersin." Yılan kargaya küçümseyerek baktı. "Sen kindarsın. Geçmişteki hataları unutmaz, hep sırtında taşırsın, asla bırakmazsın." Kedi yılana gözlerini dikip konuştu. "Sen sinsisin. Her şeyi gizli yaparsın, açık açık hareket etmekten korkarsın." İnsan olanları izledi ve alaycı bir kahkaha attı. "Sizler de ilginçsiniz," dedi. "Nankörlük, sinsilik, kin. Sizde kusur olarak gördüğüm her şey aslında bende de var. Ama farkım şu, bunları bilip yine de kendimi üstün görmekten vazgeçmem." Tam o anda ormanın sesi yankılandı, derinden gelen bir ses insanın sözlerini bastırdı. "Hayır insan," dedi ses. "Sen nankörsün, doğayı tüketir, onu kendi hizmetine sunarsın. Sen sinsisin, iyilik maskesi altında kötülük yaparsın. Sen kindarsın, geçmişi unutmamakla kalmaz, sürekli intikam peşinde koşarsın. Sen kurnazsın, aklını başkalarını alt etmek için kullanırsın. Ve en kötüsü bunların hiçbirini kusur olarak görmeden yaşamaya devam edersin. Başkalarını yargılarken kendi kusurlarını unutursun ama gerçek aynaya bakabilmekte ve hatalarını dürüstçe kabul edebilmekte saklıdır. İnsan başkasında gördüğü her kusurla aslında kendine ayna tutar. Karganın kindarlığını, yılanın sinsiliğini, kedinin nankörlüğünü eleştirirken kendi içinde taşıdığı karanlığı inkar eder. Oysa en tehlikeli kusur, kusurlarını bilip de onlarla yaşamaya devam etmektir. Gerçek yüzleşme dışarıda değil, içimizde başlar. Kendini tanımadan kimseyi gerçekten anlayamazsın ve ancak içindeki gerçeği kabul ettiğinde insan olmanın yükünü taşımaya başlarsın.